Sevgili 5. ve 6. sınıf arkadaşım merhaba. Sevgili arkadaşlar, doğal sayı problemleri bildiğiniz üzere yani halledilmesi gereken bir konu, önemli bir konu, problemler konusu her şeyin temeli. Dolayısıyla sevgili arkadaşım hem 5'lere hem de 6'lara soru tipleri yakın olduğu için beraber bir çalışma yapmayı uygun buldum. Şimdi birazdan sorularımıza başlayacağız. Hazırsanız. Hazır mısınız? Peki hemen başlayalım o zaman sevgili arkadaşlar. Şöyle hemen ilk sorumuz gelsin. Can, sevgili Can 249 çarpı 85 işlemini yaparken yanlışlıkla birinci çarpanın onlar basamağındaki rakamı 9 olarak almıştır. Buna göre Can'ın bulduğu sonuç gerçek sonuçtan kaç fazladır? Evet sevgili arkadaşım Can, sevgili Can arkadaşımız bir işlem yapıyor. Yaptığı işlem 249 çarpı 85 şeklinde aslında. Fakat yanlışlıkla birinci çarpanın onlar basamağındaki rakamını 9 olarak algılıyor. Yani 299 çarpı 85 şeklinde yapıyor işlemi. Dolayısıyla burada bir fark oluşacaktır. Sonuç gerçek sonuçtan kaç fazladır diyor. Şimdi ben şurayı şöyle hafif bir sileceğim. İşlemi oraya yapmak istiyorum. Evet. Peki çıkarma işlemimizi yapalım. Evet, bugün yağmur bayağı bir kendini hissettirdi. Ben buradayım diyor. Şimdi ikinci sonucumdan yani 299 çarpı 85'ten 249 çarpı 85'i çıkarıyorum. Bu ne anlama geliyor? Hocam burada bir ortak çarpan var. Evet, tebrik ediyorum. Doğrudur. Buradaki işlemde bir ortak çarpanım mevcut. Kim bu ortak çarpan? Elbette 85 çarpanı. 85'i dışarı aldım. İçeride 299 eksi 249 var parantezimin iç kısmında. Şimdi bu fark 50 olacak. 50 çarpı 85'ten sonucum 8 çarpı 50 dersem 4000 edecek. 5 de oradan 250, 4250 artar diyoruz. Evet. Hemen bir sonraki soruya geçeceğim. Sevgili arkadaşlar, çalışmamız bittikten sonra sizler tekrar çalışmayı baştan çalışabilirsiniz. Bence durdurup çözmenizde de fayda var. Hemen yeni sorumuz gelsin. Rakamları birbirinden farklı, iki basamaklı en büyük doğal sayı ile rakamları birbirinden farklı üç basamaklı en küçük doğal sayının çarpımı kaçtı demiş. Hocam okuduk, başı sonu belli değil, uzun gibi görünüyor. Burada önemli olan cümleleri ayıklamak. Buradaki ile sözcüğü bildiğiniz üzere iki ayrı cümleyi birbirine bağlamakla görevli. Şimdi birinci cümlem acaba hangi sayıdan bahsediyor ona bakalım. Rakamları birbirinden farklı iki basamaklı en büyük sayı. Şimdi Evet, şöyle bir bakıyorum. Rakamları birbirinden farklı olacak iki basamaklı en büyük doğal sayım olacak. Kaç olur sevgili arkadaşım? Tabii ki 99 olmaz, 98 olur. Devam ediyorum. Rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı en küçük doğal sayı. O halde 100 olmaz. Rakamlar birbirinden farklı değil, 101 olmaz. 102 olur. Bu çarpımın sonucunu istiyor bizden sevgili arkadaşım. Evet, işlemi yapmanız için bekleyeceğim. Yapın bakalım bir işlemi. Ben de soruyu tekrar etmek istiyorum şuradan. Evet. Rakamları birbirinden farklı iki basamaklı en büyük doğal sayı ila rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı en küçük sayımın çarpımı kaçtır? Şurayı 100 olarak kabul edersem, yani şurayı 100 artı 2 yaparsam 9800 oradan, 2 çarpı 98 oradan 9996 olur bu sayının çarpımı. Peki devam ediyorum. Yanda doğal sayılarla yapılan bölme işleminde bölünen B ve kalan K'dır. Buna göre B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır sevgili arkadaşlar? Şimdi biz her zaman bölme işleminde şunu söylüyoruz. Kalan bölenden nedir? Her zaman için küçük olmak zorundadır. Yalnız buradaki B sayımı benden büyük bir değer olarak istediği için, alabileceği en büyük değer için şurayı siliyorum. Alan oluşsun bana. Sevgili arkadaşım, o zaman ne yapacağım? Kalanı 48 alırım. İyi, tebrik ediyorum. Doğrudur. Bu durumda B sayım 49 çarpı 23 artı 48 olacaktır. Öncelik çarpma işleminin çarparsam burası 1127 artı 48'i toplarsam 1105 oradan elde var 1, 1175 olacaktır. Sıra geldi bir sonraki sorumuza. Bir çiftlikte 39 tane inek, 19 tane civciv ve 12 tane de horoz vardır. Çiftlikte bulunan hayvanların ayak sayıları toplamı kaçtır diyor. Şimdi 39 tane ineğim var, 19 tane civcivim var, 12 tane de horozum var. O halde inekten 39 tane var, 4 tane ayağım var, çarpı 4 dedim. Civcivim 2 ayaklı, 19 çarpı 2 dedim, artı 12 tane horozum var, yine 2 ayaklı olmak üzere. Ve işlemimin sonucu şurası, evet gök gürlüyor duyduğunuz üzere. 156, bütün pencereler kapalı. Şurası 38, burası da 24 dersem işlemimin sonucu 218 olacaktır. Ayak sayıları toplamı.
Bir sonraki sorum hız sorusu. Aynı yerden aynı anda zıt yöne doğru giden araçlardan biri. Biz aynı anda aynı yöne doğru giden demişiz ama şuradan bir bakayım. Aynı yerden aynı anda zıt yöne. Tabii ben burada çizerken biraz gözümden kaçmış. Aynı yöne gitmiyor. Şöyle düzeltmek istiyorum soruyu. Zıt yöne doğru gidecek. Tamam, zıt yöne doğru gidecek. Biri 20 ile gidiyorsa öteki 40 ile gidiyor. Saatteki hızları biri 20 kilometre, biri 40 kilometre. Ondan sonra diyor ki buna göre 4 saat sonra aralarındaki mesafe kaç kilometre olur? Tamam, ötekini de yaparız, sildiğimizi de yaparız. İki tane soru çözmüş oluruz bununla ilgili. Şimdi sevgili arkadaşım, 4 saatlik bir yolculuğu var mı benim araçlarımın? Var. 4 saatte 20 çarpı 4 şuraya kadar gelmiş olsun. 20 çarpı 4'ten 80 kilometre yol gider. Şu 40 ile gelen arkadaşım, şöyle tırtıklı göstermek istiyorum. Onun da yolu buradan 40 çarpı 4 dersem 160 kilometre olacaktır. Bütün yol şurası yani 80 artı 160'tan 240 kilometre olur. Ne zaman? Eğer zıt yöne doğru araçlar hareket ederse. Tabii bu durumda 4 saat sonra aralarındaki mesafe değil de 4 saat sonra bunlar buluşuyorlar. AB yolu diyelim biz buna. AB yolu kaç kilometredir? Sorumun cevabı olacaktır. Şimdi ben bunu sileceğim sevgili arkadaşlar. Şu zıttı aynı yöne yapacağım. Bir önceki sorum yani aynı yöne ve şekli tekrardan çizmek istiyorum burada. Evet, bir düzeneğim var. Hız düzeneğim. Şöyle göstermek istiyorum. Bu defa biri 20 ila gitsin. Öteki saatte, çok pardon şöyle, saatte 40 kilometre ile gitsin. Tamam, biraz aşağı yazayım. Evet. Biri 20 ila gidiyor, öteki 40 ila gidecek. 4 saat sonra aralarındaki mesafe. Şimdi 20 ila giden 4 saatte 80 kilometre gitsin. 40 ile giden de 40 çarpı 4'ten 160 gitsin. Sevgili arkadaşım, biri 80, biri 160 gitti. Dolayısıyla aradaki mesafe, yani şu mesafeden bahsediyorum. 160 eksi 80'den 80 kilometre olacaktır.
Eğer yarış halindeyse araçlar birbirinden çıkarmam gerekiyor. Ezberlememe gerek yok. Zaten soru üzerinde uygulamam yeterli. Şayet araçlar zıt yönde karşılıklı olarak şöyle yolculuğa çıkmışsa bir önceki sorumuzda olduğu gibi aradaki mesafeyi bulmak için hızları toplamıştık. Pardon, çok özür diliyorum. Mesafeleri toplamıştık. Peki o zaman devam ediyorum bir sonraki soruyla. Bir kumbarada 52 tane 25 kuruşluk, 200 tane 50 kuruşluk ve 600 tane de 1 liralık madeni para vardır. Buna göre kumbaradaki toplam paranın değeri kaç lira olur? Sevgili arkadaşlar, bir bakalım buna kaç lira olurmuş? 52 tane 25 kuruş hemen diyor ki beni çarp 52 ile, fakat bulacağın sonuç henüz kuruş cinsinden, unutma diyor. Devam ediyorum soruya. 200 çarpı 50 kuruş da buradan gelecek. Artı 600 çarpı 1 de buradan geliyor. Ne dedim demin? Bulduğumuz değer kuruş, benden TL cinsinden istiyor. Sonrasında bir parayı çevireceğiz. Önce işlemimi yapacak olursam, evet şuradan işlem yapıyorum hemen. Şurası 1300 edecek. 1300 kuruş. Şurası, evet, şöyle 4 sıfırım var. Burası da 600 ama burası TL. Neden? Çünkü 1 TL'lik madeni paradan bahsediyor. Burası kuruş, burası kuruş. Devam edelim. 1300 kuruş doğrudur sevgili arkadaşım. 13 TL eder. Bu da 100 TL eder. 2 sıfırımı sildim. Dolayısıyla burada da 600 vardı. Şimdi bütün param buradan 713 TL olacaktır. Devam edelim yeni bir sorumuzla. Evet. 4 lira ve 2, pardon özür dilerim 2, yine 2 dedim. 6 liralık madeni paraların tutarı 192 liradır. 18 tane 4 liralık madeni para olduğuna göre 6 liralık kaç tane madeni para vardır? Şimdi bir 4 liralığım var. Bundan 18 tane var. Bir de benim bütün bir param var. 192 liram var. 4 çarpı 18 72 dersem 192'den çıkarıyorum. Çıkardım şöyle sevgili arkadaşım. Geriye kaç kalır? 120 TL kalacaktır. Şimdi benim param 120 lira ve ben 6 liralık kaç tane madeni param olduğunu bulmak istiyorsam 120'yi 6'ya bölmeliyim. 2 kere var kalan 0. O zaman 20 tane 6 liralık madeni paradan vardır diyebiliriz.
Bir sonraki sorumuz. Bir manav 10 tane cevizini 30 liraya alıp 20 tanesini 100 liraya satmıştır. Buna göre evet, Hindistan cevizi demişiz, ceviz demişiz. Sileyim şurayı. Evet, buna göre 100 tane cevizi sattığında kaç lira kar eder? Şimdi 10 tane cevizini 30 liraya alıyor, 20 tanesini 100 liraya satıyor. Hocam ben bunu 1 liraya indirgeyebilir miyim? Yani 10 tane cevizi 3 liraya alırsam bir tane cevizi 3 TL'ye alırım. Tabii ki olur. 20 tanesini 100 liraya satarsam bir tanesini de 5 liradan satmış olurum. Doğru mudur? Doğrudur. Tekrar ediyorum. 10 tane cevizini 30 liraya alıyor. Bir tanesini o zaman 3 liraya alır. 20 tanesini 100 liraya satıyor. O halde bir tanesini 5 liradan satmış olur. O zaman şuradan çıkaracağım sonuç şu. Her bir tanede ne kadarlık bir karı var? Bir tanede 2 TL karı var. Benden 100 tane satış yapması durumunda kaç lira kar elde etmesi gerektiğini soruyor sorum. O zaman ben her bir tane de 2 liraysa 100 tane de 100 ila çarpacak olursam 200 TL kar elde eder diyoruz. Evet, bir doğal sayıya 5 katı eklendiğinde 3600 oluyormuş. Buna göre bu doğal sayı kaçtır? Bir doğal sayı, şu birinci sayım olsun, bu da ikinci sayım olsun. Sayılarla oyun oynayalım. Birinci sayıya diyorum ki sevgili birinci sayı al bu kart senin olsun. İkinci sayıya diyorum ki sen de 5 katısın, o zaman al sana bir 5 tane kart diyorum. Ve devam ediyorum. Birinci sayıya yani doğal sayıya 5 katı eklendiğinde toplamda kaç tane kartım olacak sevgili arkadaşım? Tebrik ediyorum. 6 tane kartım. Ve bu 6 tane kartın karşılığı 3600 lira. O zaman her birinin üzerine yazması gereken TL'yi bulmak için 3600'ü 6'ya bölüyorum. 6 kere var. 600 olacaktır her biri. O zaman bu doğal sayı başlangıçta aslında 600 sayısıydı diyebilirim. Evet. Şimdi bu arada bir şey söyleyeceğim. Geçen gün bir arkadaşımız dedi ki hocam aynı soruyu iki defa yazmışsınız. Doğrudur. Bazen inanın o kadar çok ivedilikle yazıyorum ki yani arada soru yazıyorum. Sonra ekrana diyelim ki aktarmam gerekiyor tablete. Arada işte yüz yüze dersim oluyor. İki yüz yüze arasına işte öğrenciye soru vermiş oluyorum, yazabiliyorum ya da online dersim oluyor, arada yazabiliyorum. Elbette fazladan yazdığım durumlarla karşı karşıya kalabiliyorum.
Şimdi 26 kişilik sporcu kafilesinde 3 kişilik odalarda konaklayacaktır bunlar. Buna göre konaklama için en az kaç odaya ihtiyaç vardır? 26 kişim var sevgili arkadaşlar. Bunları 3'er kişilik odalara yerleştireceğim. Yerleştirelim bakalım. 26 bölü 3'e 8 dedim, 24 dedim. Geriye 2 kişi kaldı. Şimdi sevgili arkadaşlar bu iki kişiyi de ben yerleştirmek zorundayım. Bakın burası kişi sayısı iken burası bana artık oda sayısını verecektir. Şimdi 8 tane odaya ihtiyacım var. Fakat bu iki kişiyi de açıkta bırakamayacağıma göre bir oda da oradan gerekecek. Dolayısıyla toplamda 9 oda gerekmektedir diyoruz. Bir sayının 4 fazlası ile aynı sayının 3 katının toplamı 64 ise bu sayının 4 eksiği kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar, evet hemen şurada görmüştük, bir sayının 5 katı ile eklendiğinde diyor toplamı 3600 ise buna benzer bir soru, biraz araya başka bir soru koydum. Bakalım kafanızda neler kalmış bu sorularla ilgili. Yine ben kart yöntemini anlatacağım. Bir sayım var, bir de bunun bir sayının 4 fazlası ile aynı sayının 3 katının toplamı. Yani bundan da 3 tane var bende. Bunların toplamı 64'e eşit oluyor. Tekrar ediyorum. Benim bir sayım var ve bu sayının 4 fazlası ila ne demiştik? Buradaki ile sözcüğü iki ayrı cümleyi bir araya kavuşturmak için var. Aynı sayının 3 katının, yani başlangıçtaki şu sayıdan bahsettiği için bunun 3 katını alacağım. 4 fazlasının 3 katını değil. Şimdi arada bir toplama işlemi var. Hemen yapıyorum. Toplama işlemi yaptım ve bu sonuç 64'e eşitmiş. Hocam ben bunun ters işlem olduğunu biliyorum. Güzel. 64'ten 4'ümü çıkardım. Geriye 60 sayısı kalır mı? Kalır. İşleme devam ediyorum. Şimdi benim burada bir kartım burada oldu. 2 burada oldu. 3 burada oldu. 4 burada oldu. O zaman 60 bölü 4 diyorum. Her bir kartıma karşılık gelecek sayım 15. Sayı bulduk mu? Bulduk. Şimdi bu sayının 4 eksiğini soruyor bana. O zaman sonuç 11 olacaktır. Devam ediyoruz yeni soruyla. Bir kitabın sayfalarını ilk sayfadan itibaren sayma sayılarıyla numaralandırmak için toplam 113 tane rakam kullanılmıştır. Buna göre kitap kaç sayfadır? Şurayı sileceğim. Bana şöyle bir yer açsın. Toplamda 113 tane rakam kullanıyor. Evet, 113 tane rakamım var. Şuraya yazıyorum.
Şimdi sevgili arkadaşlar, kitabı şöyle bir açıp incelediğiniz zaman 1'den 9'a kadar, 1'den sayfa 1, sayfa 2, sayfa 3 diye gidiyorum. 9'a kadar geldim. Burada hocam 9 tane rakam kullanırım. Doğru. Sayfa 10'dan başlayalım. Yine sayfa 19'a kadar geldiğim vakit ben sevgili arkadaşlar 10 sayfadan bahsediyorum. Yani şöyle sayfa diyelim buna, tane demeyelim artık. Sayfa olsun. Bu arada da 10 sayfam var benim. Yalnız burada bu 10 sayfayı numaralandırmak için iki basamaklı bir sayı olduğundan dolayı şu sayı bunu 2 ile çarpmalıyım. O zaman burada da 20 rakam kullanılmıştır. Bakın burayı tekrar edeceğim. Şu 113'ü tabletin hassasiyeti gitmiş. Buraya alıyorum. Buradan devam edelim. Başa alıyorum. 1'den 9'a kadar 9 tane sayfam var. 9 rakam kullandım. Çünkü her biri bir basamaklı. 10'dan 19'a kadar 10 tane sayfam var. Her biri için 2 rakam kullanıyorum. Dolayısıyla 20 rakamı kullandım mı? Kullandım. Şimdi sevgili arkadaşım, aynı durum 20 ila 29 için geçerli. Ondan sonra 30 ila 39 için geçerli. Şu yol 113 tane rakamımı nerelerde harcamışım ona bakacağım. 40'a bakalım. 49 için geçerli. 50'ye bakıyorum. 59 için geçerli. Şimdi devam ediyorum. Bakın. O zaman burada da yine aynı şekilde 20 rakam kullanırım. Burada da 20 rakam kullandım. 20 dedim, 20 dedim. Şimdi toplamda kaç ettim sevgili arkadaşlar? Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 100 etti. Şu ana kadar ben sayfa 59'a kadar gelmişim. Ve sayfa 59'da kaç rakam kullanmışım? 109 rakamımı kullanmışım. Öyle değil mi? Peki devam ediyorum. Şimdi sayfa 60 için konuşalım. Yazıyorum. Sayfa 61, 62, 63, 64, 65, 66 diye devam edeceğim. 67 diye devam ediyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar buraya kadar 109 rakam kullandım. 2 de buradan geldi. 111 rakam kullandım. 2 de buradan geldi. 113. rakamımı artık burada kullanmışımdır. Ve sayfa bu durumda o zaman 61'de ben kitabımı sonlandırmış bulunmaktayım anlamına gelir. Tekrar ediyorum. 59'da 109 rakam kullandım. Şöyle 110, 111, 112, 113. O zaman ben sayfa 61'deyim demektir.
Evet, 2 üssü 6 üslü ifadesinin tabanı 2 artırılıp kuvveti 2 azaltılıyor. Buna göre bu üslü ifadenin değerindeki değişimle ilgili ne söylenebilir? Yani değerinde artış mı olur, azalır mı olur? Nedir ona bir bakalım. Şimdi 2 üssü 6 ifadesi kaça eşittir? 64'e hocam. Güzel, tebrik ediyorum. Şimdi bir değişiklik yapacağız. Bana diyor ki tabanı 2 artırırken kuvveti 2 azalt bakalım. 6 eksi 2 oldu. Yani aslında bana 4 üssü 4'ten bahsediyor. O da 256 eder. Şimdi 256'dan 64'e o zaman evet çıkarıyorum. O zaman bu sayı 192 artacaktır. Ve sevgili arkadaşlar geldik son iki sorumuzdan birine. Bir bakkal tanesi 35 kuruştan 80 yumurta almıştır. Yumurtaların 10 tanesi taşıma sırasında kırılmıştır. Bakkalın 14 lira kar etmesi için kalan yumurtaları kaç taneden, kaç liradan satması gerekmektedir? Şimdi sevgili arkadaşlar bir bakkal olalım. Kendimizi bir bakkal gibi düşünelim. Mahallenin bakkalıyım. 35 kuruştan 80 yumurta alıyorum. Taşıma sırasında 10 tanesini kırıyorum. Şimdi ben burada bir alışveriş yapmışım. Bir de bir satış olayı gerçekleştireceğim. Dolayısıyla ilk önce şunu düşünürüm. Ya ben bu kırdığım 10 tanenin parasını cebimden ödemeyeyim. O zaman ne yapmalıyım? Aldığım fiyata satarsam ne kar ederim ne de zarar. Sonra düşünüyorum, diyorum ki ya ben işte ne kar ne zarar olmaz. Ya biraz da kar elde edeyim. Ne olacak ki? Yani ben sonuçta bir iş yeri açmışım, vergi ödüyorum, elemanım var, çalıştırıyorum vesaire, bir masrafım var. Bunu giderebilmek için 14 lira kar biçiyorum kendime. Diyorum ki ya o zaman 14 lira da kar alayım. Peki bu durumda yumurtaları, kalan yumurtaları adedini kaç liradan satmalı? Şurayı şöyle sileceğim. Hemen çözüme geçeceğim. 14 lira kar elde etmek istiyor bizim bakkalımız. Mahalle bakkalımız. Evet, 10 tanesini taşıma sırasında kırmış. Şimdi normalde ben 35 kuruştan 80 yumurtayı alıyorum. 35 çarpı 80 dedim. 8 çarpı 35 desem oradan 70. 280 eder. Evet, çarpı 4 280 eder. Bir sıfırım daha var. Bu kuruştu. O zaman bu 28 TL eder. Peki. Şimdi 28 TL ben buna para ödemişim. Ondan sonra Bunun üzerine bir 14 lira daha kar elde etmek istiyorum. Topladım. Karımı da ilave ettim. 42 TL oldu mu? Şimdi bu 42 TL'yi 10 tanesini kırdığım için kalan yumurta sayısı 80 eksi 10, 70 adet yumurtam var kalan. Bu 70 üzerinden kazanmam gerekiyor benim bu parayı. 42 TL'yi o zaman ben kuruşa çevirirsem daha rahat işlem yaparım. 4200 kuruş bölü 70 adet dersem şöyle sıfırlar gitse tanesini 60 kuruştan satmalıyım. 60 kuruş da buradan 0,6 TL olacaktır. Ve sıra geldi son sorumuza. Bir koşu parkurunda Esen 20 dakikada 4 tur, Furkan 30 dakikada 5 tur koşuyor. Aynı anda hiç ara vermeden koşmaya başlayan Esen ile Furkan 1 saat sonra kaç tur atmış olurlar ya da koşmuş olurlar? Tam bir saat sonrasından bahsediyoruz. Şimdi Esen 20 dakikada 4 tur atıyor. Hocam şöyle yapabilir miyim? O 20 dakikada 5 tane, kaç tane, bir saatte pardon, kaç tane 20 dakikamız var? 3 tane. Güzel. O halde ben bunu evet şöyle sileyim. Soruyu öyle başlayalım. Evet, boş yerlerden faydalanalım ki. Evet şöyle. Tamam. Peki bunu 1 dakikaya çevirsem yapabilir miyim? Elbette yaparım. Şimdi 20 dakikada 4 turum var. 1 saati elde edebilmem için bir 20, bir 20 daha zaten bir saatimi elde ettim. O zaman bu arada Esen toplam kaç tur atmış olur? 12 tur atmış olur. Sıra geldi Furkan'a. Şimdi Furkan 30 dakikada 5 tur atıyor. Bir 30 dakika daha ihtiyacım var. Bunda da 5 tur atarsa toplamda 10 tur atmış olur. Buradan 12, oradan 10 tur atarsa toplamda 10 artı 12'den 22 tur atmış olurlar. Peki sevgili 5'ler ve 6'lar, problemlerle olan çalışmamız evet burada sona eriyor. Dilerseniz siz tekrar çalışmayı baştan çalışabilirsiniz. Durdurup çözebilirsiniz. Takıldığınız bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben oradan takip ediyorum. Benim için daha rahat oluyor. Diğer çalışmalarımız için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Sınav sonrası yine derslerimiz devam edecek. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.